Bir iş adamının hikayesini dinlemek ister misiniz? Gerçek olmuş bir hikayedir bu. Borçlarından o kadar bunalmıştı ki iş adamı, işleri hiç yolunda gitmiyordu. Bankalardan aldığı krediler, üstelik elden aldığı borçlar onu iyice bunaltmıştı. Hayatındaki her şey tökezlemişti artık. Çok bunaldı ve biraz ruhunu dinlendirmek, kafasını dinlemek için bir huzur evinin yan tarafında bulunan bir parka geldi. O parkı tercih etmesinin sebebi çok kalabalık olmaması, tenha bir yer olması, yemyeşil, sadece kuş cıvıltılarının olduğu, huzur veren bir yer olmasıydı. Çok bunaldığı dönemlerde zaman zaman buraya gelir, bir bankın üzerinde oturur ve ruhunu dinlendirirdi çünkü. Yine bir bankın üzerine oturdu. İç çekerek kara kara düşünmeye başladı. Tam o esnada yanına yaşlı bir adam çıkıp geldi. Çok sıkıntılı görünüyorsun. Bir derdin mi var? Bankın üzerinde oturan iş adamı, buyurun oturun derdimi paylaşayım sizinle dedi. Ve yaşadığı sıkıntıları anlattı. İşlerinin hiç yolunda gitmediğini, borçlarının üst üste geldiğini ve bir çıkış yolu bulamadığını söyledi yaşlı adama. Yaşlı adam da dedi ki, ben çok zenginim, sana yardımcı olabilirim diyerek cebinden bir çek çıkardı, adamın ismini sordu. Ve bir miktar para yazdı, adamın ismini yazdı, imzalayıp çeki iş adamına teslim etti. Gelecek yıl aynı gün ve aynı saatte burada buluşalım, bana olan borcunu o zaman ödersin deyip gözden kayboldu yaşlı adam. Gitti. Adam elinde çekle dona kaldı. Hangimiz şaşırmayız ki böyle bir duruma? Üstelik çekin üzerinde yazan miktarı görünce şaşkınlığı kat kat arttı. O kadar büyük bir miktar para yazıyordu ki bu çekin üzerinde. Bununla bütün borçlarımı ödeyebilirim ve çok rahatlarım diye düşündü. Daha sonra gelecek yıl aynı gün aynı saatte o borcu adama teslim edeceğini düşününce biraz sıkıntıya girdi. Hadi ödeyemezsem dedi. Çeki bozdurmamayı düşündü. Evine gitti ve çeki evdeki kasanın içine koydu, kasayı da kilitledi. Bozdurmayacağım dedi. Ertesi gün oldu. Adam büyük bir manevi güçle, büyük bir pozitiflikle işlerine dört elle sarıldı. Büyük küçük demeden bütün işleri aldı ve çok güzel bir iyimserlikle dört elle sarıldı işine.
İş işi çekti, para parayı çekti ve adam bütün işlerini hakkıyla, layıkıyla yaptığı için, büyük küçük seçmeyip bütün işleri aldığı için zamanla işlerini yoluna koydu. Borçlarını birkaç ay sonra yavaş yavaş ödemeye başladı ve bir yılın sonunda iş adamı gerçekten çok rahatlamış bir durumdaydı. Aynı gün aynı saatte yaşlı adamın söylediği gibi parka geldi, bankın üzerinde oturdu. Yaşlı adamın gelmesini bekledi. Derken yaşlı adam çıktı geldi. Tam ona bütün yıl boyunca yaptıklarını, yaşadıklarını, borçlarını kapattığını, rahatladığını anlatacakken bir hemşire koşarak çıktı geldi. Yaşlı adamın koluna nazikçe girdi ve adamdan özür diledi. Kusura bakmayın. Amcamız huzur evinden sık sık kaçar, parka gelir ve herkese zengin olduğunu söyler. Aslında öyle bir şey yok. Nazik bir şekilde yaşlı adamın tekrar koluna girdi ve huzur evine doğru yürümeye başladılar. Adam tekrar bir şaşkınlık yaşadı ve dedi ki kendi kendine, demek ki bana bu azim duygusunu veren, bu pozitif enerjiyi veren aslında para değildi. Evet, paranın varlığı bana biraz güven vermişti ama beni asıl destekleyen, beni asıl iteleyen içimdeki istekti. Güç aslında benim içimde. İnsan bir şeylere arkasını yaslamasa da, bir şeylere arkasını dayamasa da güçlü olabilir ve içindeki gücü keşfedebilir diye düşündü. Kendi kendine teşekkür etti. Kendi kendini tebrik etti.